Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Bugün günah psikolojisi ve rüyalar alemine yansımaları başlığına geçeceğiz. İnsanın manevi alemle önemli bir irtibat penceresi rüyalardır. Hakikatte bu mahiyette olan rüyalar, kişinin manevi durumuna göre gelişme gösterebildiği gibi Allah'tan uzaklaşması, günahlara dalması, inancının zayıflaması nispetinde de bozulmaya başlar. Doğruluk ve hakikat yolundayken gittikçe huzur ve mutluluk hisleriyle dolan rüyalar, Allah'tan uzaklaşma nispetinde karanlıklar, korkular, endişeler, dehşetli görüntüleriyle dolmaya başlar. Bu bozulma her ne kadar kötü görünse de başka bir perspektiften bakıldığında ise insan açısından bir lütuftur. Çünkü gittiği yolun yanlışlığını gündüz vakti algılayamayan veya kendini haklı ve yaptıklarını masum gören insan, kendi kontrolünde tutamadığı rüyalar üzerinden ikaz edilir. Yanlış yolda olduğu ona gösterilir. Kişi yanlışta ısrar ettikçe rüyalardaki korku hissi, dehşet havası, manzaraların ürkütücülüğü de şiddet kazanır. Çok sayıda rüyalarda görüldüğü üzere. Bu şiddetli durum, ikaz seviyesinin arttığını, Allah'ın şefkatinin daha büyük tecelli ettiğini bildirir. Yanlış yola girip hatasına ısrar eden birine karşı gösterilecek şefkat ancak böyle olabilir. Başkalarının tarlasına girip zarar veren bir koyuna çoban tarafına atılan taş bela değil koyunun lehinedir. Bu çerçevede Allah'ın en büyük bir rahmeti ve şefkati günahlar bataklığına yaklaşan veya içine giren veyahut günahlar bataklığına saplanan, kurtulmak için çabalayan ve çare arayan kişilere farklı derecelerde ikaz rüyaları göstermesidir. Bu rüyalar temelde kişinin düşünce, duygu ve fizik yaşantısındaki bozulmaları bildirir. Ta ki kişi girdiği zararı fark ederek yanlışından vazgeçsin. Eski temiz ve sağlıklı fıtratına geri dönsün. Bazen de kurtulma yollarını ve çarelerini gösterir. Bu şekilde o insan eline geçen veya elinde olup da fark edemediği kurtuluş imkanını görüp kullanarak o bataklıktan çıksın ve kurtulsun. İnsanlık tarihinde milyarlarca bu tarz ikaz rüyaları görülmüştür ve görülmeye de devam edecektir. Çünkü günahlar insanın hür iradesinin sonucu olan fiiller ve imtihan dünyasını işleten çarklardır. Herkes alâ külli hal, büyük veya küçük, az veya çok, maddi veya manevi günahlar işler. İkaz rüyalarının bir kısmı ilk günah işlendiği zaman, bazıları günahlara alışma başladığında, bazıları ise günah bataklığına saplanma başlandığında kendilerini gösterirler. Bu şekilde Cenab-ı Hak kullarına Münci, Muğis ve Şefik isimleriyle tecelli eder. Onları kendi himayesi, affı, mağfireti ve şefkatine davet eder. Günah psikolojisinin mahiyetini ve detaylarını anlama noktasında da yardımcı olan ikaz rüyaları, din psikolojisi açısından da büyük önem arz etmektedirler.
Örnek rüyalar eşliğinde bu hakikatleri şöyle görebiliriz. Birinci örnek rüya, 55 yaşlarında sohbet ortamlarından bir tanıdığım şöyle bir rüyasını anlatmıştı. Görüyor ki kendisi rüyada kanser olmuş. Bunu öğreniyor. Dehşet bir korku hissi içinde uyanıyor. Rüyayı bana anlattığında gerçekten böyle bir hastalık yönünün olup olmadığını sormuştum. Hayır cevabını vermişti. Bunun üzerine sende ümitsizlik hastalığı var. Ümitsizlik hastalığı rüyada kanser olarak görünür diye rüyayı tevil edince tasdik etti. Ders ortamında yeni olduğunu, diğerleri kadar zeki olmadığını, kendisinin gelişebileceği konusunda pek ümitli olmadığını ifade etti. Kanser hastalığı bir hücre anarşisi ve beden düzeninden kopukluk olduğu gibi ümitsizlik de bir düşünce kargaşası ve anarşisidir. İnsanı Allah'tan ve onun rahmetinden kopartır. Kendi çaresizliği içine gömer. Kanser hücresi metastazla diğer hücrelerin genetik kodlarını bozduğu gibi böyle ümitsiz insanlar da bir manevi metastaz hükmündeki karamsar konuşmaları ile diğer insanların düşünce ve duygu dünyalarını bozar, onlara da ümitsizlik kanserini bulaştırırlar. Evet, ümitsizlik manevi büyük bir günahtır. Allah'ın rahmetinden ve Allah'tan insanı kopartır. Hazreti Yakup Aleyhisselam'a göre küfrün ta kendisidir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a göre ise bir dalalettir. Yani bir sapkınlık ve hakikatten uzaklaşmaktır. İkinci örnek rüya, bir akrabam dedi ki, ben bir bataklık içindeydim. Sen ise kenarda ve bataklıktan emin bir yerdeydin. Bana bataklıktan çıkmam için yardım etmek istedin. Fakat ben kendim çıkarım diyerek senin yardımını reddettim. Böyle bir rüya gördüm dedi. Rüyayı şöyle anlayabiliriz. Dünyevi hayat, peşin lezzetleri, hazır güzellikleri ve yalancı bir cenneti andıran nimetleriyle insanları kendinde boğan bir bataklık olarak rüyalarda görünüyor. İnsan kımıldadıkça daha çok bu algıda gömülüyor. Benim kenarda bulunmam, bu algıdan, dünyevilik tehlikesinden kurtulduğuma, sahibi selamete erdiğime işarettir. Ona yardım etmek istemem, kurtuluşu için şefkatle ona el uzatmam anlamına gelir. Kişinin bunu reddedip ben kendim çıkarım demesi, kendi aklına güvendiğini, kendisinin o bataklıktan çıkabileceği zannında olduğunu ifade ediyor. Şu an o akrabam aynı algıda devam ediyor. Bu durum gösteriyor ki kendi aklına çok güvendiği için düştüğü o bataklıktan kendi aklı ve algısıyla, bilgisiyle çıkması mümkün değildir.
Bataklığın dışında olan birisinin şefkatli elini kabul etmesi aslında onun kurtuluş çaresidir. Bu görülen rüya Allah'ın benim elimle ona bir fırsat sunduğunu ona gösteriyor. Fakat kişinin gururu belalarının devamına sebep olmaktan başka bir işe yaramıyor. Kendi aklına güvenmek manevi bir günahtır. İnsanı dünya bataklığına saplanan, ahiretten uzaklaştıran bir algıyı doğurur, rüyada görüldüğü üzere. Üçüncü örnek rüya. Gençlik imtihanlarıyla günahlara ciddi derecede dalmış, okumayı da seven bir gencin gördüğü bir rüya. Görüyorum ki ben anne babamın oturduğu üç katlı binanın merdivenlerinden çıkmaya çalışıyorum. Merdivenler karanlık, havada akşam vakti gibi. Ben sürekli merdivenlerde kusuyordum. Bu sıkıntılı hal içinde uyandım. Rüyayı şöyle anlayabiliyoruz. İnsanın okuduğu kitaplardan aldığı bilgiler sindirilirse bir süt olarak rüyalarda görünür. Süt bedeni protein olarak besleyen en zengin gıda olduğu gibi, ilim de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bildirdiği üzere ruhu besleyen en büyük manevi gıdadır. Fakat bilgiler sindirilmezse sindirilemeyen gıdalar gibi kusmağa döner. Kişinin her bir konuşması ise etrafa kusması olarak görünür. Özellikle şikayetle hayata geçen insanların ruhları rahatsız eden konuşmalarında görüldüğü üzere. Günahlar elde edilen bilgilerin sindirilmesini engelleyen sırdır. Özellikle cinsel içerikli günahlar zihnin toparlanmasına, bilgileri sindirilmesine engel teşkil ettiği için insan ömrü boyunca elde ettiği bilgileri kusmuk haline gelir bu durumlarda. Rüyadaki ev kişinin kendisidir. İnsan rüyalarda ev olarak görünür. Bunun sebebi şudur. İnsan ruhu bedene yerleştiğinde bu bedende sükunet bulduğundan dolayı ve eve mesken adı verildiği için, yani sükunet bulma yeri adı verildiğinden dolayı insan bedeni bu manada ruhun sükunet bulduğu bir mesken olarak rüyalarda görünür. Nefis terbiyesi yaşamayan kişiler bodrum, giriş kat ve üst kattan oluşan bir ev olarak rüyalarda görünürler. Bodrum kat kişinin nefsi emmaresidir. Giriş kat kalbidir, üst kat ise aklıdır. Sıradan bir insanın aslında muhatap olacak cephesi giriş kattandır. Ona ulaşacak kapı da orada bulunuyor. Rüyayı gören kişinin gördüğü ev bodrum ve giriş kat haricinde 3 kattan meydana geliyormuş. Demek ki iyi bir akli ve ruhi potansiyeli bulunuyormuş. Bir manevi gelişme yaşamış fakat sonradan düşen bir kardeşimiz bu.
Merdiven insanın nefsi, kalbi, aklı arasında gün içinde iniş çıkışlara vesile olan boyutları ve irtibat yollarıdır. Dışarıdan binaya girmesi ve merdiven çıkması gösterir ki dış dünyaya ve lezzetlerine odaklanmaktan kendi içine dönemez olmuş. Havanın karanlık olması hakikatten ve Allah'tan kopuk olduğunu, Allah'ın nurunu göremez olduğunu ve huzur halini kaybettiğini ifade eder. Akşam vakti gibi olması günah yolu çok ileri derecelere gitmediğini, tövbe ve istiğfarla düzelebileceğini ifade ediyor. Aksi takdirde zifiri karanlık bir manzarayla karşı karşıya kalabilirdi. İnsan günahtan uzaklaştıkça dünyasında hakikat netleşir, imanı kuvvetlenir, Allah'ın huzurunda kendini hissetmeye başlar. Bu durumda rüyada güneşli hava görür. Günaha dalması nispetinde hava kararır, hakikat görünmez olur, huzur hissini kaybeder. Kişi rüyasında sürekli gece görür veyahut da geceye benzer manzaralarla karşı karşıya kalır. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Rüyalar hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.